Ya Rabbi ne olur İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi biz ancak sana ibadet edir ve ancak senden yardım talep ederiz. Ne olur Ya Rabbi yardımını bizden esirgeme. Ya Rabbi bugün huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Ya Rabbi biliyoruz ki layık değiliz belki. Belki yüzümüz yok, belki hakkımız değil Ya Rabbi. Ancak Ya Rabbi sen de biliyorsun ki biz de ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek kapımız yok Ya Rabbi. Senden başka gidecek kapımız yok ya Rabbi. Ya Rabbi senden başka tutunacak vallahi ipimiz yok ya Rabbi. Senden başka sığınacak bir menşeimiz, bir kapımız yok ya Rabbi. Senden başka kimsemiz yok ya Rabbi. Ya Rabbi biz senin kulunuz. Biz sen de bizim Rabbimizsin. Sana geldik ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi bugün bizi affedilmiş ve yardımını almış, nusretini almış kulları